Evet arkadaşlar, Gözde'yi aldım, kahvaltı etmeye gidiyoruz şimdi. Gözde beni bekliyor. Yere götüreceğim. Şöyle bir yere geldik. Arkadaşlar kapalıymış. Çok tatlı bir yerde aslında.
Bakın güzel bir yer.
O gittiğimiz yer kapalı olduğu için şimdi başka bir yere gidiyoruz. Reklam değildir. <laughs> Aa, şemsiyelere bak.
Minik bir sağlık kontrolü için hastaneye geldim.
Evet, eve geldim şimdi. Paketlerimi açacağım. Kargolarım gelmiş arkadaşlar. Bir tane Zara'dan pabuç, paça pantolon aldım. Dur, birini çok beğendim pantolonu.
Boyu da tam olmuş.
Ya boy kalıbı falan güzel oldu ama böyle bir şurasında bir potluk durdu. O yüzden birkaç bir kalsın, bir bakalım. Sonra diğer kargolarıma geçiyorum. Yeni ambalajında göndermişler ama ben eski ambalajındakini istemiştim.
Küçük ama etkili.
Ve sıcacık olmuş.
Erimiş her şey. Birazdan buzluk beklemez fiyatları zaten.
Evet. Bu diğeri.
Bize bir tane mini buzdolabı lazım şey için.
Yok, eskisini göndermişler. Bu da nemlendiricisi. Portakal kokuyor.
Abi yenilik. Jel gibi.
Tamam. Bunlar da gelmiş.
Evet.
Başka ne aldım? Bir de Berry'den ped almıştım. Bu gelmiş.
Ne bir nasıl?
Ya çok güzel. Arkadaşımda denedim. Ben çok beğendim.
Ha, bir de şu dönem.
Böyle çok tatlı. Sen de açabilirsin. Bir de takım aldım. Takım da deneyeceğim. Renginden bir emin olamadım. Bir deneyip geliyorum. Bu böyle oldu. Altı böyle. Üstü böyle.
Çok hoş durdu.
Bence de çok tatlı oldu. Diğer pantolondan daha güzel oldu.
Biz denize gidiyoruz.
Vlog çek. Tamam, bir şey koyacak mısın?
1,5 saatin ardından geldik.
Çektim mi?
6 saat 15 dakikaya geldim.
<laughs> 15 dakika eklesek ne olacaktı?
Ama durduk. Aa, burada su yokmuş ama sosyal medyada burada su gösteriyor. Su yok. Ben yüzerekten yok oluyorum. Gidiyorum buralardan artık. Uzaklara. Biz şimdi Şile'ye dondurma yemeye gidiyoruz. Gidiyoruz. Demet abla gözükmüyor.
Şu an gözükmüyor çünkü.
Gün sonu kahvesi.